Üç Dedektif ve İki Matematik Bulmacası. Hikayenin ana karakteri Arda. Hikayenin kahramanı Arda. Arda'nın ailesi bir haftalığına tatile gidiyorlar. Ailesi bir hafta boyunca dayısına bırakıyorlar. Arda dayısına hayran. Büyüyünce dayısı gibi olmak istiyor. Bir hafta boyunca onunla birlikte gizemleri çözmek istiyor. Ve tabii ki de Arda'nın papağanı Peppo. Arda ve dayısı restorana gidiyorlar. Onunla birlikte spagetti istiyorlar. Sonra 11 öbür masadaki müşterileri bir tartışma yaptığını görüyorlar. Sonra da bir polise ihtiyaçları olduklarını anlıyorlar. Üç müşteri istiridyeli spagetti alıyorlar. Sonra da üç müşteri bir bakıyorlar, ortada bir yanlış olduğunu görüyorlar. Sonra da Arda ve dayısı bunu müdahale ediyorlar ve çözüyorlar. Sonraki gün dayısı Arda'yı okulundan alıyor. Dayısı polis arabasıyla Arda'yı okuldan alıyor. Öbür öğrenciler de bakıyor böyle polis arabasıyla gidiyormuş çok havalı diye. Sonra da onu polis merkezine götürüyor dayısı. Ve orada büyük şerif şöyle diyor. Hackerları yakalama görevi veriyor.
Ve Arda da sonra ve bu yüzden de bu arada Arda şey de soruyor dayısına. Hacker ne demek? Dayısı şey olarak cevaplıyor. Bilgisayar korsanı. Bu yüzden Büyük Şerif ondan hackerları yakalamak için Ajan Dinç'in peşine düşmesini söylüyor. Sonra da Arda mantık yürüterek Ajan Dinç'in şifrelerini çözerek öbür polislere hackerları yakalamasına yardım ediyor. Sonra annesi babası geldikten sonra annesi babası onu bir yere götürmek istiyor. Yani polis merkezine ve büyük şerif onlara bir rozet veriyor. Rozetin üstünde şöyle yazıyor. Özel polis birimi, matematik bulmacaları bölümü. Bu sayede Arda ve Peppo çok mutlu oldu.